Hi. <laughs> Why I'm talking English? Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Starbucks'ta Secret Menu içecekleri yapacağız. Bunlardan bir tanesi benim en sevdiğim içecek olacak. Diğeri TikTok içeceği, kalan 3 tanesini de kafamıza göre yapacağız. Toplamda 5 içecek yapıyor olacağım. Siz de hazırsanız videoya başlayabiliriz.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion.
Arkadaşlar, kısa bir dipnot geçmek istedim. Videoda çok hızlı konuşmam ve her şeyi hızlı hızlı yapmaya çalışmamın sebebi ben videoyu çekmeye kapanış yapmamıza 20 dakika kala başladım. Çünkü çok boş bir gündü, böyle insanlar yoktu çok. O yüzden supervisor'ım izin verdi video çekmeme. O yüzden ben her şeyi hızlı hızlı yaptım. Çok böyle secret menu değil veya çok TikTok içeceği değil, daha çok takım arkadaşlarımın sevdiği içecekleri yaptım. Çünkü o anda aklıma TikTok içecekleri gelmedi. Ama o şekilde haber vermek istedim. Umarım videoyu izlerken eğlenirsiniz.
İlk başta benim en sevdiğim içeceği yapacağız. Adı Blossoming Rose Tea Latte. Ben bunu yağsız sütle yapmayı seviyorum. Bu bizim pitcher'ımız. Bunun içine koyuyorum. Tall size yapacağım. Sonra ben bunu matcha powder'la seviyorum. İçine matchaları koyacağım ve süt ısıtmaya başlayacağız. <laughs> Kabımızı alıyoruz ve içine bu şuruptan koyacağız. Ah, no, it's not gonna work. Şimdi sütümü ısıttım, bu şekilde görünüyor. İçine şuruplarımı ekledim. Ve üstüne bu topping'i alıyor arkadaşlar ve her yere döktüm şu an. Ve hazır. İkinci içecek olarak arkadaşlar Ice Green Tea yapacağız. Buzlu yeşil çay ve üstüne bir tane cold foam yapacağız ve bunun içine peach juice koyacağız. Şeftali çok güzel oluyor. Bu bir Filipino içeceği. Burada çalışan Filipino arkadaşım söylemişti. Şimdi hadi yapalım. Yine tall boy yapacağım için alıyorum. Bu bizim green tea'miz. Kapatmak üzere olduğumuz için dükkanı bunun içine koyduk. Bu liquid cane sugar alıyor. Say hi. <laughs> İki tane bundan koyduk. Şimdi üstüne buz koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar üstüne koyacağımız cold foam'u yapmak için bu kabımızı alıyoruz. Bu cold foam yapma kabı. 50'ye kadar yağsız süt koydum. Şimdi bunun içindeki secret olan kısmı içine peach juice koyacağız. Yani şeftali suyu.
Şimdi bunu cold foam yapıp geliyorum. Blender'da çekeceğim. Bunu blender'da çektiğiniz zaman böyle katı, katı bir kıvamı oluyor. Bunu şimdi bunun üstüne koyuyoruz. Ve mükemmel. Çok güzel böyle hem yeşil çay hem böyle şeftalinin olduğu çok değişik böyle güzel bir soğuk içecek oluyor.
You want to do some latte art on camera?
Oh yeah, let's do it. Wow! It looks like something.
It looks like something.
<laughs> Şimdi yapacağım içecek arkadaşlar. Burada çalışan bir tane baristanın en sevdiği içeceği her gün bundan alıyor ve şimdi size o tarifi paylaşacağım. Strawberry acai, bu şeftali suyu, limonata alacak ve az buz, az limonata, çok çok peach. Böyle söyleyince çok karışık oluyor. İlk başta bu strawberry acai'den az bir miktar alıyoruz. Şeftaliden çok alıyoruz. Limonatadan az alıyoruz. Sonra çok az buz koyacağız.
No flavor or anything?
Normalde strawberry acai çilek parçalarıyla geliyor. Ama biz koymuyoruz çünkü arkadaşım böyle seviyor. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim soğuk içeceği yapacağız. Adı Ice Guava Black Tea Lemonade. Bu normalde liquid cane şurubuyla geliyor. O yüzden çok şekerli bir içecek. Ama zaten guava meyve suyu çok şekerli olduğu için bunu meyve suyusuz yapacağız. I mean şurupsuz yapacağız ve az buz koyacağız. Mükemmel olacak. Tall boy yapacağım için kabımı alıyorum. Bunun içinde az bir şey kalmış. İlk başta bunu bitireceğim.
So Mr. Potato Head
Sonra yeni paket açıyoruz. Konuşamıyorum bugün.
commented you're painfully stupid and your voice is
Hop. Sırasını yanlış yaptım. İlk başta siyah çay koymam gerekiyordu ama olsun, aynı şey.
Some time for everyone. I appreciate I give you a chance.
Limonata.
Sorry for
Ve çok az buz koyacağız.
These are two pages of personalities and then
Wow, did the anime profile picture like whatever. You know what I mean? Like,
I don't know if I want to
no.
Hazır. Bahşişlerimi aldım arkadaşlar. Okay. Şimdi matchalı bir tane daha içecek yapacağız arkadaşlar. Buna da Ice Matcha Tea Latte. Normalde bu liquid cane sugar şurubuyla geliyor. Biz bunu vanilya ile değiştireceğiz. Ve yine az buzlu yapacağız. Çok güzel olacak. İlk başta içine birazcık su koyup sonra matcha tozunu koyuyoruz. Sonra içine buzları koyup ilk başta çalkalıyoruz. İçine şimdi bir tane vanilya şurubu koyuyoruz. Ve nafat. Bu da çok güzel bir içecek. Gayet sağlıklı çünkü yağsız süt kullandık, matcha kullandık kafein yerine. Matcha ile normal kahvenin farkı da arkadaşlar, matcha 5-6 saate kadar enerji verirken kahve bir anda size hızlıca enerji veriyor ve birkaç saat içinde etkisi geçiyor. Matcha'nın etkisi 5-6 saat sürüyor, biraz daha geç etki ediyor ama daha doğal, daha sağlıklı. Ve içine sadece bir pump vanilya koyduk. Bu da aynı şekilde hani tadını biraz yumuşatırken sağlığından bir şey eksiltmiyor. O şekilde. İlk başta Blossom Rossi Latte yapmıştık. You wanna try? This is Ed, by the way, my supervisor. That's your favorite. Yeah. Did I make it nice? <laughs> Bu Ice Coffee Black Tea Lemonade bu benim en sevdiğim.
Thank you.
Bu o kadar böyle serinletici bir şey ki ölüyordum. O kadar serinletici bir şey ki hani yazın sıcağında falan içseniz ben sizi ferahlatacak bir şey. Bu Liz'in favorisi. Aşırı şekerli. Eğer şekerli şeyler seviyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Ama daha az şekerli, daha böyle doğal bir şey istiyorsanız bu kesinlikle. Ve son olarak bu da Filipino içeceği. Bu çok güzel. Bunun için çünkü daha böyle çay tadı daha çok alıyorsunuz. Üstündeki cold foam erimemiş olsaydı şu anda çok böyle güzel yumuşak bir tat veriyor. Ve içine sadece işte onun dışında yeşil çay ve limonata var. O yüzden bu da aynı şekilde çok serinletici. Son olarak arkadaşlar Ed'in içeceğini ben de deneyeceğim. Bu da çok güzel. Ben normalde aynı içeceği iki tane şurup, vanilya şurubuyla alıyorum. Birazcık daha şekerli oluyor. Ama bu şekilde de gayet light bir tadı var ve çok güzel. Eğer bunlardan herhangi bir tanesini denerseniz lütfen bana haber vermeyi unutmayın. Yorumlarda yazın. Bunun gibi başka videolar görmek istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.